Açtı. Sen gerçekten seni İsa'nın aracılığıyla seni doğan, pardon, doyuran biraz çok tuhaf oluyor da, doyuran babanın, gerçek baban olarak gerçekten her zaman kabul ediyor musun? Sen her yerde artık öksüz değilsin. Senin baban var, senin baban var. Değil mi? Öyle. Yani şimdi ben neden Adem ve İsa Mesih hakkında anlatıyorum? Toplayacağım ben. Bakın. Şimdi dediğim gibi ilk Adem, Adem onda olan yaşamıyla İsa Mesih'te olan yaşamın farkı çok büyük olduğunu görüyoruz. İsa daha önce yaşa, yaşamın sahibiydi. Tanrısal yaşama, tanrısal yaşamın sahibiydi. Ama insan dünyaya gel, gelirken tamamen tanrısal yaşamı bırakıp geldi. Ondan sonra babadan alıyor. Babanın sözleri yaşam olarak alıyordu. Anladınız mı? Anladınız mı? Ne? Şimdi babası ise, İsa'nın babası ise İsa'ya yaşam verirken kendisinde olan yaşam veriyor. Başka meleklere verecek böyle alçak düzeyde, düşük düzeyde olan yaşam vermiyor. Kendi yaşamını veriyor. Çünkü onunla eşit olduğunu kendisi biliyor. Yani şimdi İncil, İncil'e bakarken insanlar var ya, İsa Mesih insan olup dünyaya geldiği için insanlar var ya, ya İsa'dan baba daha büyükmüş. Aha kendisi bile bunu söyledi. Babam benden büyüktür diye. Söylediği için insanlar İsa'yı düşük görenler oluyor bazen. Ama size diyorum. Diyorum ki en azından diyorum, en azından insan olup dünya, dünya yolu dolaşan, İsrail'de dolaşan bu küçücük, bu şeytan da bununla alay etti. Şeytan bile gelip onu düşürmeye çalıştı. Düşürmeye. Düşürmeye çalıştı. Ama en azından bunun babası vardı ya, şimdi bizim babamız. Babası İsa'ya bakarak bence sen benden daha büyüksün diyecekti. Burada olmadığı için görmüyoruz tabii. Eşit, eşit, tamamen eşittir. Eşittir. Sadece insan o dünya geldi. Ya bunun için diyorum, bunun için bu İsa'ya verildi. Tanrı ona verdi, yaşam verdi. O yaşam kendi yaşamını verdi. Ama meleklere kendi yaşam vermez. Çünkü kendi yaşam verirse onlar da Tanrı olacaktı değil mi? Olmaz. Onlar işçi, işçi, işçi. Olmaz. Aynen bunun gibi size diyorum. İsa gelmeden önceki bütün insanlar Tanrı'nın oğlu olamazdı. Olamaz.
Bunlar ruhsal varlık oldukları için onlara yaşam vermek zorunda, ruhsal yaşam vermek zorunda. Ne veriyor? Meleklere verdiği gibi aynen o seviyedeki yaşam veriyor. Bunun için sonuç olarak size diyorum, Adem'de günah işlemeden önceki dönemde olan dönemdeki Adem'de olan o yaşam, yaşamla şimdi İsa'da olan yaşam çok büyük fark var arada. Ve ondan sonra çok önemli bir şey, bizde olan, şimdi bizde olan yaşamımızın seviyesi İsa ile eşit seviyedeki yaşamını aldık biz. Aldık. Bunun için Tanrı'ya baba diyoruz. Baba diyoruz. Anladınız mı? Evet. Yani metine dönelim. Luka on beşinci bölümdeki. Burada. Burada şimdi daha önce, daha önce oğluydu. Oğluydu. Kendi sadece kendi işlerine bakarak, kendi şeyleri düşünerek babasından kendine düşecek payını istiyor ve uzak yere gidiyor. Orada tamamen her şey harcalıyor. En son babasını düşünmüyor. Tekrarlıyorum. Hiç düşünmüyor. Ya asıl ben ölürüm ya. Babamın evinde yemek çok. İşçiler bile işçiler, pardon, işçiler bile en azından bol yemek var. Ben de ona kötü işleri yaptım. Gidip artık ben senin oğlun değilim diyerek orada çalışacağım. Ve o bana yemek verir diye gitti. Ama okuduğumuz gibi babası ne yaptı? Sen öldün, geri döndün. Seni tamamen kayb kaybettim. Sen geri döndün. Ben eğleniyorum, ben çok seviniyorum. Benim sevincime sizler de katılır mısınız diyerek orada tamamen şölen oluyor. Öyle. Şimdi burada dediğim gibi daha önce daha önce dediğim gibi Adem Tanrı'nın oğlu değildi ama yine de İsa Mesih benzetmeyi böyle kullandı. Hikaye kururken, benzetme hikayesi kururken daha önce oğlu ondan sonra geri dönüyor gibi kullandı. Biz de ya ilk Adem o zaman Tanrı'nın oğluymuş diye yanlış anlayabiliriz. O zaman ben size diyorum, neden İsa Mesih yanlış anlayış çıkabildiği bu tehlikesinin önün tehlikesinin karşı böyle benzetmeyi kullandı? Neden böyle benzetmeyi kullandı?
Gördüğümüz gibi Tanrı başlangıçtan önceden İsa Mesih'te İsa Mesih'te herkes herkes tamamen yaratılmış olduğumuz halde herkes, hepimiz İsa Mesih içinde, İsa Mesih'te oğulları yapmak istedi. Oğullar olarak. Ama tabii ki arada şeytan girdi, ondan sonra insan ise kendi kendi bedensel istekleriyle günaha düştü, değil mi? Böyle iş biraz, biraz bozulmuş gibi oldu. Bugünkü halde böyle. Ama Tanrı asla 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 kendi işini vazgeçmiyor. Kendi işini devam etmek istiyor. Bir benzetme tekrar kullanacağım. Ya ben geçen gün çok çok acılı bir hikaye duydum. Gerçek hikayesi. Gerçek hikaye. Bir çocuk. Yani 그 Elizabeth Taylor gibi küçük çocuk olabilir. Ee, yani şimdi beş altı yaş gibi o evin önünde e, oyun parkta oynuyor. Ortadan kayboluyor. Tamamen kayboluyor. Ya karakola gidiyor, şey gidiyor. Hiçbir şekilde sen onu e, bulamıyorsun. Tam bir hafta sonra tam orada oyun parkta onu geri alıyorsun. Çok seviniyorsun. Ama neyse senin çocuğun, bu gerçek hikaye. Senin çocuğun ne diyor? Aa annem, karnım çok ağrı var, çok ağrıyor, çok ağrıyor, çok ağrıyor. Gö- evet, ondan sonra görüyorsun çocuk. En son öğreniyorsun onun böbreği, böbreği alınmış ya. Bunu yapıyorlar. Ya bunun için, bunun için Türkiye'de ilk okullar var ya, önünde hep böyle anneleri dolu oluyor değil mi? <laughs> Anneler dolu oluyor. Her yerde. Aslında çocukları trafik yapmıyor. Anneler trafik yapıyor, trafik yapıyor değil mi? Çok kalabalık yapıyorlar da. Bakın şimdi bu gerçek hikaye. Biz şimdi bu hikaye duyunca diyoruz değil mi? Olmaz. Ya insan değil ki, böyle insanlık böyle mi? Olmaz. O hayvan hayvan diyoruz. Değil mi? O onun kimliğini biz bilmiyoruz da. Ama düşün, düşünün.
Eğer biz o çocuğun bir akrabası olsaydık, değil mi? Akrabası. O benim benim kuzenim. Daha acıyoruz değil mi? Daha acıyoruz değil mi? En son, en son biz onun annesi olalım. Varsayalım ki biz onun annesiyiz. Ya hayatı boyunca sen acıyorsun değil mi? Hayatı boyunca ne kadar acıyorsun? Gerçekten. Değil mi? Yani şimdi bir benzetme kullandım da bakın ben size bir bilgi olarak ilk önce biraz uzun anlattım da Adem gerçekten aslı aslı Tanrı'nın oğlu değildi. Tanrı'nın oğlu olmadığı halde İsa Mesih bize bir benzetmeyle bir şey anlatırken, anlatmak isterken ya ikinci oğlu uzak yere parayla gitti, ondan sonra geri dönüyor. Buna ya babası ne diyor? Ya o öldü, bana geri geri aldım. Ya tamamen kaybettim, geri aldım diye çok seviniyor diye İsa Mesih anlatıyor. O gün onların ya İsa kendi çocuğuna, pardon, kendi öğrencilerin önünde bunu anlatıyordu. Benzetmeyle anlatıyordu. Bir şey anlatmak istiyordu değil mi? Aynen bunun gibi bugün bize de bir şey anlatmak istiyor şimdi. Kitaptan sadece bir bilgi edinmiyoruz. İsa Mesih direkt bize bir şey anlatmak istiyor şimdi. Şimdi. Evet. Biz Tanrı olamayız. Tanrı olamayız. Ama Tanrı var değil mi şimdi? O var. O da bir şey açabilir. O da bir şeyden sevinebilir değil mi? Biz de bir şeyden seviniyoruz. Biz yaratıyız. Biz de seviniyoruz. Bazen üzülüyoruz bir şeyde. Aynen bunu Tanrı da öyle. Bakın. Bakın. Biz kitap okurken Yaratılış kitabında Adem'i günah işledi. Tam o anı görüyoruz. Biz ah bu çok aptal ya diye okuyabiliriz değil mi? Neden bunu yaptı? Yapıyordu? Neden böyle yaptı? Ama tam o anda Tanrı gerçekten daha sonra kendi oğlunu dünyaya gönderecekti. Gönderecekti. Ondan sonra oğluna iman eden, günah işlemeden iman eden herkes Mesih'te tamamen başlangıçtan önce seçilmiş olacak bütün insanlık. Hiç, hiçbir istisnası olmadan bütün insanlık İsa Mesih'te olup tamamen bunları benim oğullarım olarak alacaktım. Ama tam o an Şeytandan aldanarak. Ama bana göre şeytan tabii ki her zaman aldatmaya çalışıyor da Adem'in içinde bir türlü bencillik vardı. Ya Havva'ya ne dedi? Şeytan ne dedi? Bak bak bak. Yeme, şey, meyveye bak, meyve. Tamamen neden bunu yeme dedi Tanrı. Oho, tehlikeli. Bak şimdi onu yiyince sen de Tanrı gibi olacaksın. Sen de. Ve ondan sonra şimdi yallah biz biliyoruz değil mi? Günah işledikten sonra Adem Tanrı oldu mu? Tanrı gibi oldu mu? Tabii ki hayır değil mi? Tanrı'nın söylediği gibi öldü. Öldü. Bakın bu kendisi Hava kendisinde böyle bencillik vardı. Ondan sonra evet bu aldanıyor, aldanıyor. Ondan sonra en son meyve bakıyor. Oho, çok beni evet bilgelik yapabilir. Gerçekten beni çok harika yapabilir diye görünmeye başlıyor. Ondan sonra en son yedi değil mi? Bence Adem ve Hava için, Hava için sadece tek tek cümle, tek bir buyruk verildi değil mi? Yeme diye. Bu o kadar zor değildi bana göre. Adem bahçesinde her çeşit yemek vardı. Her çeşit. Meyveyle bol, manzara çok güzeldi. Düşünün ya. Bugün bile insan çok harika villa yapıyorlar. Yani Tanrı direkt yaptı. Tanrı değil mi? Ne kadar harikaydı. Her şey vardı. Ama kendi benlikten dolayı, benlikten dolayı ona bakınca oho diyerek aldanıyor. Sanki bugün e, ben e, bir daha benzetme e, e, kullanacağım. Çok iyi anlarsınız. Bugün üçkağıtçılık yapanlar var ya, onlardan aldananlar oluyor değil mi? Aldanmayanlar da oluyor da. Genelde kimler aldanıyorlar? Sen çalışıyorsun ya da bankaya hesap aç, açarak bir şey yapıyorsun ya da bir yerde yani her, her yerde yasal bir şey yapıyorsun. O zaman banka seni aldanmıyor değil mi? Aldatmıyor. Bazen biraz karanlık olan bir sokakta insanlar seni çağırıyor. Ya sen gel gel gel. Bin T L getir. Beş gün sonra on bin T L yapacağım. Tamam mı? Ama daha önce şimdi bin T L getir diyor. Değil mi? Getir.
Bu adam şimdi diyor beş günde on bin T L biraz tehlikeli gözüküyor. Ya bu adam bakalım bu üçkağıtçı değil mi? E bakıyor. Aa, o değilmiş <laughs> diyerek yani kendi benlikten dolayı aldanıyorlar değil mi? Beni anlıyorsunuz değil mi? Aynen bunun gibi yani ya ben olmaz ben istemiyorum diyenleri aldanmıyor. Ama aynen bunun gibi Adem ve Havva da kendi e, yüreklerinde e, şey benlik olduğu için benlikten dolayı aldandılar. Aldandılar. Evet. Bu hikaye. Ondan sonra, ondan sonra şimdi evet tamamen tamamen e, o hikayeden sonra şimdi İsa Mesih, İsa Mesih'in aracılığıyla biz Tanrı'nın çocuğu olduk değil mi? Tanrı'nın çocuğu olduk. Biz Tanrı'ya baba diyoruz. İsa Mesih'in aracılığıyla. Şimdi evet bunları, bunları biz nasıl görüyoruz? Şimdi Tanrımıza, Tan, Tanrı'ya göre, Tanrı'ya göre bunu daha sonra gerçekten İsa Mesih'in aracılığıyla gerçek oğlum yapacaktım da daha önce düştü ya. Daha önce düştü. Fırsatını tamamen kaybediyor. Ölmüş oldu. Öldü. Ne kadar acıyordu Tanrı. Ondan sonra, ondan sonra gün geliyor, bir gün İsa Mesih geliyor ve İsa iman edenler evet öldüler. Bunlara yeni yaşam veriyor. Tabii ki bana göre insanlar günah işlemeseydi, Adem günah işlemeseydi İsa Mesih kan akmasına gerek yoktu bana göre. Kan akarak günah tamamen bir türlü günahın bedelini ödemek gerekiyordu değil mi? Günahın bedelini ödemeden bunları tekrar yaşatamaz. Kendine çekmez. Kendisine çekiyor ya. Çekiyor da çekmez. Tamamen bunu çok az çekerek yaptı, her şeyi yaptı. Ondan sonra evet artık bugün İsa'nın içinde, İsa'nın içinde Tanrı'nın çocuğu oluruz. Bakın. Şimdi bize göre İsa iman etmeyenlere bakalım. Bize göre onlar nasıl? Aa, çok kibirliler. Şeytandan aldanarak kendileri kurtarmak için dünyaya gelen kurtarıcını kabul etmiyorlar. Tanrı'nın oğlunu kabul etmiyorlar diye bakabiliriz. Bazen Hristiyan olarak bile çok kötü işler yapanlar var. Biliyorsunuz değil mi? İsa'ya iman ettiler, inanıyorlar. İsa benim Rabbim diyorlar ama Pazartesiden itibaren evet dolandırıcılık yapıyorlar, üçkağıtçılık yapıyor. Yapanlar var, yok demiyorum. Var. Onlardan haberi oluyor. Ondan sonra ben de ondan bir türlü e, şey zararı görüyorum. O zaman ben ne diyorum ona? Sen Hristiyan bile değilsin. Sen cehenneme git diyoruz, değil mi? Böyle oluyor değil mi? Gerçekten. Aslında böyle Tanrı'dan değil, Tanrı'dan ziyade Hristiyanlardan dolayı ben İsa'cı olmak istemiyorum diyenler çok dünyada. Tekrarlıyorum. Tanrı'nın ne olduğunu, nasıl olduğunu pek ilgilenmiyorlar. Neden? İsa'cı diyerek kilise her hafta gidiyor gidiyor ama da, ama hafta içi imansızlardan daha kötülük yapıyorlar. Böyle kişilerden dolayı ben bana göre evet şöyle birine benim oğlum diyen kişi asla olmaz. Tanrı'nın oğlu olmaz. Tanrı'nın çocuğu olmaz diyerek ya kilise boş boş ya olmaz diyerek müjde pek ilgilenmeleri çok görüyorum ben. İlgilenmiyorlar. Görüyorum. Siz de beni anlıyorsunuz. Bakın. Ama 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 Tanrı'ya göre sen devamlı kötü işler yapıyorsun Hristiyan olup da. Ya da sen imansızsın. Tanrı İsa'yı Rab olarak kabul etmiyorsun. Tanrı'nın oğlu olduğunu biliyor, bilmiyorsun diye dolaşıyorsun. Tanrı'yı reddediyorsun. Böyle kişilere bakan Tanrı'nın yüreğine biz biraz bakalım. Örnek olarak bize verdiğim gibi biz asla Tanrı olamayız. Tanrı'nın yüreğini anlayamayız. Anlayamayız. Ama Tanrı'ya göre şimdi senin en nefret ettiğin kişi var ya, sana göre aa, o insan bile değil diyen kişi var ya, İman olabilir, Hristiyan olabilir, Hristiyan olmayabilir de, önemli değil de. Tanrı'ya göre ona bakarak Tanrı ne diyecek? Ona bakarak Tanrı ne diyecek? O da İsa iman etse benim oğlum olacaktı. Ve o ne iş yapsa da İsa iman ediyor. Ondan sonra kurtuluyor. Tanrı ne diyecek? Oho, şöyle yapalım. Ben çok sevinirim. Çünkü Ölmüştü. Geri aldım. Kaybettim. Döndü bana. Diyecek değil mi? Tanrı, en azından Tanrı. Az önce örnek verdiğim için ya senin çocuğun çok kötü işlerle uğraşıyor. Pardon, şey, şey, zararı görüyor. En azından sen onun annesi olsan ne olacak? Değil mi? Senin için. Hayat boyunca az, acıyorsun değil mi? Aynen bunun gibi bizim için o kişi var ya, o Ahmet sadece kötü adam olabilir. Ama Tanrı için Tanrı onu yarattı ve Mesih içinde onu tamamen kendi çocuk yapmaya planlıydı. Ama zamanla şeytandan aldanarak kendi yoldan devam ediyor. Tanrı ona bakarak ne düşünecek? Biz Tanrı olamayız. Tanrı'yı anlayamayız. Anlayamayız. Bunun için bu metinde Tanrı ne kadar sevin, seviniyor. Bunu bize anlatmak istiyor da biz anlayamayız. Anlayamayız. Size en son çok iyi bir haber vereceğim. Matta on birinci bölüm bir tane ayet okuyalım. Matta on birinci bölümde on birinci bölümde bir tane ayet. Burada yirmi, yirmi beşte İsa bundan sonra şöyle dedi. Baba, yerin ve göğün Rabbi, bu gerçekleri bilge ve akıllı kişilerden gizleyip küçük çocuklara açtığın için sana şükür ederim. Evet baba, senin isteğin budur, buydu. Babam her şeyi bana teslim etti. Oğlu babadan başka kimse tanımaz. Babayı da oğuldan ve oğlun onu tanıtmak istediği kişilerden başkası tanımaz. Babayı da oğuldan ve oğlun onu tanıtmak için, pardon, tanıtmak istediği kişilerden başkası tanımaz diyor. Burada ne diyor? Babamız tanıyabiliriz. Ama koşul var, şartı var. Babamızı oğul İsa Mesih tanıyor.
İsa Mesih babamız tanıyor değil mi? Biz İsa'yı İsa'yı nasıl iman edebilirdik? Kutsal Ruh'un yardımıyla değil mi? Aynen bunun gibi şimdi biz babamızın yüreğini yüreğin, yüreğini içimizde bulundurmak istiyoruz. Sadece anlamak değil. Anlayamayız. Anlayamayız. Aklımızla anlayamayız. Ben bunun yüreğini ben anlayamam. Anlayamayız. Tamamen şimdi bizde Baba Tanrımızın yüreği bizde bulunsun. Bulunsun. Bunu yapan var. Bu da biz İsa ilk İsa ettiğimizde nasıl iman edebilirdik? Kutsal Ruh bizi dokundu, yardım etti, yardımcı oldu. İnsanı Rab olarak kabul edebilirdik, ettik. Aynen bunun gibi. Şimdi burada okuduğumuzda ne gördük? Babadan, pardon, baba. Aa, nerede? Babayı oğuldan ve oğlun onu tanıtmak istediği kişilerden diyor. Yani oğul bizde babasını tanıtmak isterse biz de babamızı tanıyabiliriz. Anlayabilir, tanıyabiliriz. Değil mi? Babamızın yüreğini biz de taşıyabiliriz. Demek ki taşıyabiliriz. Ne zaman? İsa'ya göre. Ya sen gerçekten babamız tanımak istiyorsun. Babamız tamam yüreğini taşımak isteyen birisin. İsa'ya göre olduğumuzda, böyle olduğumuzda İsa Mesih kutsallığın aracılığıyla yine aynı şekilde kutsallığın aracılığıyla biz de babamızın yüreğini tamamen gösterecek ya da tamamen bulunduracak. Anladınız mı? O zaman biz de çevremizdeki insanlara bakarak babamızın yüreğini ona bakabiliriz. Evet, kötü adam zaten kötüdür. Ona iyi demiyoruz. İyi demiyoruz. Dikkat edin. İyi demiyoruz. Bütün kötü adamlara sen iyisin, sen iyisin diyelim demiyorum size. Kötü kötüdür. Ama ona bakan, ona bakarak babamız ne hissediyor? Babamız onun için ağlayacak değil mi? Ağlayacaktır. Onun için. Aynen böyle yüreğimiz biz taşıyabiliriz. Kutsal Ruh bizde çalışsın. Kutsal Ruh yüreğimizde babamızın yüreğini taşısın. Getirsin. Tamamen bulundursun. O zaman biz de Luka on beş bölümde okuduğumuz gibi gerçekten bütün İmanlı kardeşlerden tek bir tane imansız olsa da babam, babamız çok acıyor ya. doksan dokuz kişi şimdi imanlı, tek bir kişi imansız bize göre aa bu evet biz seviniyoruz diyebiliriz de. Babamız ne yapacak? Onun için hep acıyor. Değil mi? Biz de babamızın yüreğini taşıyabiliriz. Bunun için biz bugün de aynı şekilde kutsal ruh tarafından tamam.